Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir videodayız. Ama bu video e, en değişiği olacak diyebiliriz. Şu an ikinci defa ana hesabımda video çekiyorum. İlk videom hatırlarsanız on bin kupa olduğum videomdu. Şu an on beş bin dört kupayım arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar herkesin yaptığı, yani gidip YouTube'a ara kısmında Brawl Pass elmas hilesi yazdığı, sonra gelip onu izlediği kişilerdensiniz. Yani biliyorum ama bu gerçek. Bu diğerlerine benzemiyor. Arkadaşlar bu bug'ı daha bug değil, bug'ları daha yeni keşfettim. Birçok yerden keşfettim gençler. Bir bilmiyorum ama birkaç bug'ımız olacak. Deneyeceğiz. Olacak mı? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Hadi isterseniz şöyle arkadaşlar, e, denemeden önce kulübüme gelmeyi unutmayın. PROMATİK GAMES sizlerle orada oyun falan atarız. V S atarız hatta. Şimdi arkadaşlar ilk taktikle başlıyoruz. O kromatik oyun. Bu arada arkadaşlar e, dene, deneyeceğiz yani, olmayabilir. Eğer olmazsa da boşuna gitmesin diye elime yakın iki üç gün içinde arkadaşlar üç yüz T L'lik bir kod geçecek elime. E, bunun ikisini aranız ikinizin ikisini bir, yani bunun arkadaşlar bu kodu ikinizin iki, ikinize vereceğim yani. Aranızdan artık iki kişiye vereceğim. Söyleyemedim bir türlü ya. Neyse. Ee, ben bu sezon Albayrak'ı sevmediğim için bu sezon Brawl Pass almak istemiyorum arkadaşlar. Bir sonraki sezon Albayrak'ı ben pek sevmedim. Daryl'ın kostümünü sevdim ama Albayrak'ı pek sevmedim. Lou'yu çok sevdim ama maalesef imkanlar el vermedi yani. Alamadık Lou'yu. Şimdi arkadaşlar deneye tıklayacağım hazırsanız. Toplamda bu kromatik karakter beşinci kromatik karakter olduğu için deneye tıklıyoruz. Sonra direkt deneye tıklar tıklamaz çıkışa tıklıyoruz gençler. Hemen çıkışa tıkladık. Şimdi lan oğlum niye çıktım ya? Şimdi tekrar geliyoruz arkadaşlar. Bu sefer ikinci kez deneye tıklıyoruz. beş defa toplamda, çünkü beşinci kromatik karakter gençler bu oyuncumuz. Bu ikiydi. Çıkış. Çıkış. Dot dot dot. Ne diyorsun oğlum? Üçüncü. Evet. Üçüncü. Ama gerçekten ee, Albayrak enerjisini aldığında iyi ya. Ama yok ya, ben yine pek sevmedim. Bu üçüncü, şimdi dördüncüye geçtik arkadaşlar. Karıştırmayayım abi şimdi. Yanlış yapmayalım. Bu dört. Yanlış yaptığım bir taktik olursa arkadaşlar yorumlara yazın. Çekilişe katılmak için de katılıyorum yazın arkadaşlar. Ve e, en fazla abone olup beğeni atanların şansı yükselecek ve son kez giriyoruz.
Çıkış. Birazdan bug'lar olacak. Göreceksiniz. İnşallah. Tabi olursa. Ben kesin bir bilgi veremem ama ilk önce ad rengini e, albayrak sarı hemen koyuyoruz. Buradan efsanevi yapıyorsunuz. Yoksa istediğiniz bir efsaneviye on kere tıklıyorsunuz. Leon var. Ben istediğim Leon'un Leon ve Crow var. Sonra gidiyorsunuz albayrak on kere tıklıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra gençler geliyorsunuz Brawl Pass'te. Etkinleştir. Sağ. Etkinleştirle elması aynı anda tıklamaya çalışıyorum şu anda. Bug yapmak için oldu bir şeyler sanki. Hadi. Hadi açılırsın. Açılıyor mu? Açılmıyor mu? Hadi açıl lan. Açılmıyor, Allah belasını verdim. Lan açılmıyor. Açıl. Haydi açıl. Bir dakika. yüz yetmişe tıklayacağım. Belki yüz yetmiş. Elmas gösterir, yanma. Hadi abi açıl. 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 A La açıl lan. Tamam, son iki kez daha deneyeyim belki olur diye. Açılmadı. Bak aynı anda tıklayamadım tekrar. Yok, tıklayamıyorum aynı anda artık. Tamam, tıkladım olmadı. yüz yetmiş mi gözüktü? İlk önce yüze tıklayalım en iyisi biz. Tamam, olmadı. Olmuyor olmuyor. Bu işe yaramıyor. Sahte. Geç. Bu olmadı arkadaşlar. Diğer taktiğimize geçelim isterseniz. Diğer taktiğimiz olacak mı olmayacak mı bilmiyorum gençler. Şimdi buradan geliyorsunuz. Nerede miydi lan? Bir dakika bakayım arkadaşlar. En son çıkan karakterimizi alıyormuşuz. Sonra gençler kulübe giriyoruz. Buraya Brawl. Bu arada Brawl Pass'tan en son çıkan karakter. Pardon arkadaşlar. Bra Bir dakika, öyle mi lan yoksa? Hayır, öyleymiş öyleymiş. Pardon pardon çok pardon. Brawl Pass'tan bil birleşik. Bravo doğru. Brawl Pass'ta Sprout. Tamam yazdım. C Kode attım. Ne biçim karışık bir şey oldu oğlum. Sonra geliyormuşuz dükkana arkadaşlar. Toplamda bilmediğiniz dört tane en az, bakın fazla yapabilirsiniz. En az dört tane içerik üreticisi kodu giriyorsunuz. Mesela Landi bir.
Arkadaşlar eğer bilmiyorsanız dört tane buradan bakabilirsiniz. Ben inşallah biliyorumdur. Bilmiyorum ben de bildiğimi. Max diyelim, gir, girildi valla. Ee, Lucas olacak mı? Girildi. Sonra artık ne var lan başka? Joker. C nerede? Joker diyoruz. Tamam. Sonra arkadaşlar dört tane yedim daha biliyordum ama neyse bu gerek yok. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz burada. Lan bir gelelim artık. Heh. yüz yetmişe destansı savaşçı var. Eğer yoksa gençler e, sizde olan bir destansı savaşçıyı alıyorsunuz. E, taşınız yetiyorsa zaten direkt Brawl Pass açın. E, <laughs> yani burada boşu boşuna bir şey anlatmıyoruz. Taşınız yoktur eminim ki, zaten taşınız olsa bu videoya gelmeye gerek duymazsınız diye düşünüyorum. Buna tıklıyorsunuz. Elmas yetersiz. Sonra arkadaşlar bakın. Bakın burası çok önemli. Buna tıklıyorsunuz. Abi elmas geri gidiyor. Onda gitmemişti. Montaj mı lan bu? Taks. Taks. Olmadı. Neyse. Diğer taktiğe geçelim gençler. Evet gençler, maalesef bu taktik de işe yaramadı. Bir saniye. Sıradaki taktiğimize geçiyoruz. Bakalım bu işe yarayacak mı? Arkadaşlar daha demin kodlar yazmıştık bildiğiniz gibi. Buraya takım kodu olarak bildiğiniz bir kod yazıyorsunuz. Mesela ben Landi yazıyorum. Landi. Dakika, ilk önce gem yazıyormuşuz. Gem. Hemen yazıyoruz. Gem. Sonra buraya slash. İki nokta üst üste. Landi. Yani Landi'den basbaya gem istiyoruz. yüz yetmiş yazdık. Tamam diyoruz. Bu benim arkadaşlar bulduğum bir taktik değil. Ee, başkalarından duyduğum bir taktik. Başkalarından duyduğum bir taktik. Başkalarından duyduğum bir taktik arkadaşlar. Katıla tıkladım. Takım kodu geçersiz. dört kere daha tıklayacağım. iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, beş kere tıkladık. Hemen çıkıyoruz buradan da. Geliyoruz gençler. Bu sefer kaynaklar yerine. Kaynaklarda Joker yazmışız. Joker yüz yetmiş gem soru işareti virgül virgül yaptım. Lan niye soru işareti? Diyorum.
Evet, buradaymış. Virgül virgül. Virgül, tamam. Şimdi beş kere geri tıklayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi gençler geliyoruz elmasın görünmediği bir yere. E, tıkladığımızda elmasın görünmeyeceği bir yere. Mesela şunlara tıkladığımızda elmas görünür mü? Görünmüyor. on saniye bekleyeceğiz. bir, iki, bakalım olacak mı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çıktım. Hayır, olmadı. Evet, bu taktik de çöp. Evet arkadaşlar, en güvendiğim taktik, daha doğrusu benim bulduğum bir bug'ı geçiyoruz. Sürümü düşük olanlar, cihazı düşük olanlar için e, arkadaşlar daha uygun bir şey, dokuz yüz doksan dokuz elmas bug'ı. Hemen isterseniz sizlere göstereyim arkadaşlar. İlk önce oyundan çıkacağım. İlk önce oyundan çıkacağım gençler, sonra ge- geri gireceğim, göreceksiniz. Hazırsanız bu bug kaybolmadan yapmalısın kanka. Durduruyorum şimdi. Oyuna geçerken açacağım. Arkadaşlar hazırsanız geçiyorum. Size göstermek için bayağı heyecanlandım. Biraz sesini açalım. Niye sesi açık değil? Sesini açtım. Ve şuraya bakın. Şu an Mobizen işaretinin olduğu yere. Elmas yerine bakın. Gördünüz değil mi? Gençler göre, görenler var mı? Tekrar yapayım mı? He? Tekrar yapacağım. Görmeyenler olursa diye, hatta videoyu geri alabilirler ama ben tekrar yapıyorum gençler. Bir dakika durduruyorum. Ee, arkadaşlar bazen iki üç saniye kalabiliyor. Direkt iki üç saniyede Brawl Pass'i alabilenler alsın. Bunu daha önce başka kişiler yaptı. Bunu yapmaya çalışın gençler. Şimdi tekrar durduracağım. Bakalım olacak mı? Bu arada gençler e, tekrar oyuna girmeden önce sizlere şunu söyleyeyim. Cihazı düşük olanlar için daha iyi, yani daha fazla yani bug'a giriyor, oyun donuyor cihazı düşük olanlarda ve daha fazla uzun süre dokuz yüz doksan dokuz elmas kalıyor. Eğer düşük bir cihazınız varsa ondan yapmayı deneyin gençler. Durduruyorum şimdi. Evet kankilerim, tekrardan girdim. Bakın şimdi iyi bakın. Hadi kaçırmayalım lütfen. Hazır mısınız? İyi bakın şuraya. Gördünüz mü? Saniyelik. Geçip gidiyor. Saniyelik. Saniyelik gençler. Saniyelik. Tekrar yapayım mı? Hadi son bir kez daha yapıyorum. Görenler ileriye alabilir arkadaşlar. Ne yapalım? Yani görmeyen arkadaşlarınız varsa, çünkü geri almak falan ayarlaması on saat sürer. Ben tekrardan yapayım en iyisi. Lütfen görmeye çalışın.
Evet gençler, tekrar giriyoruz. Bakalım olacak mı? Lütfen. Lütfen. Denemeyeceğim çünkü ben yapamam. Ama eğer eli hızlı olanlar varsa yapsın. Lütfen, şu an mobizen olduğu için de bug'a girebilir. Bilmiyorum. İyi bakın. Hazır. Geliyor. Geldi. Arkadaşlar gördünüz öyle değil mi? Gördünüz. Ne oluyor? Nerede? Rahatsız etme. Heh. Gördünüz değil mi? Oluyor. Bu arada arkadaşlar daha demin gösterdiğim hiçbir şey doğru değildi. Elmas hilesi diye bir şey yok gençler. Siz inanmayın, YouTube'da gidip izlemeye çalışmayın. Sadece bu bug gerçekti arkadaşlar. Bakın bunu siz de deneyebilirsiniz. Bu bug gerçekti arkadaşlar. Bunu bir kere Y B C de çekmişti. Ondan da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu bug gerçek. Kendiniz de deneyebilirsiniz ama zaten imkansız alınması. Bir de şöyle şey bir şey yapanlar var gençler. Bakın şu altınlara gelelim hemen. Heh. Şu altınları satın alma yerine böyle eksi elmaslar yapıyorlar. Orada sadece gösteriş arkadaşlar. Yani burada baya, şurada baya elmas gözükse bile yani açamıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey alamıyorsunuz. Öylesine sadece göster göstermiş oluyor. Siz öyle bir şey yapmayın yani. Virüs girebilir cihazınıza arkadaşlar. O yüzden öyle bir şey yapmayın. Arkadaşlar bir de Brawl Pass almanın bir de bir yolu daha var. Arkadaşlar önceki sezona geliyoruz hemen. Bunu belki çoğunuz biliyordur, bilmiyorum. Ama biraz sabır gerektirecek. Bu arada arkadaşlar üzülmenize gerek yok. İki kişiye Brawl Pass çekilişimiz olacak, söyleyeyim onu da. on, yirmi, <clears throat> kırk, kırk, e, <clears throat> elli, altmış, doksan, altmıştan sonra pardon seksen, yanlış hesapladım. seksen elmas buradan, şu anki sezona gel. Buradan da zaten otomatikman seksen elmas, yüz altmış elmas ama ben yine de sayacağım sizin için kanıt. Yok bir dakika. seksen elmas. seksen seksen. O, önceki sezonda bu arada arkadaşlar yanlış hesapladım. doksan elmas doksan elmas geliyor. Onu da şimdiden özür diliyorum. Bakın. Da biz yapalım bakalım, belki yanlış hesapladım. on buradan. yirmi buradan. kırk buradan.
elli buradan. altmış, yetmiş, tamam. Evet. doksan. <clears throat> Bu sezondan da doksan elmas gelecek ve yüz yetmiş elmasınız olacak. Direkt Brawl Pass'i zaten yapıştıracaksınız. Bir sonraki yani Supercell size arkadaşlar iki sezonda bir Brawl Pass alma hakkı veriyor. Gerçekten de sabırlı, sabır gerektiren bir iş bu. Ama aranızdan iki kişinin sabırlı olması gerekmeyecek. Çünkü Brawl Pass alacağım. üç yüz T L'lik kod geçecek elime. yüz oldu. yüz yirmi oldu. yüz kırk oldu. Saymama gerek yok aslında ama neyse. yüz elli kanıt olsun. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz doksan. Lan, tamam, yanlış hesaplamadım. yüz doksan elmasınız basbaya olacak. Oğlum nasıl yüz doksan oluyor ya, ben anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Neyse, her türlü yani iki sezon biriktirirseniz arkadaşlar kısacası Brawl Pass açacaksınız. Sizlere öyle söyleyeyim. Sizler de isterseniz kendiniz bakabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu çekilişe katılmak için yorumlara katılıyorum yazın. Böyle şeylere de inanmayın. Hesabınızı da kimseye kaptırmayın. Böyle hileler yok arkadaşlar. Boşu boşuna da aramayın. Zaman kaybetmeyin. Sadece sabır gerektiren ve çekiliş yollarıyla kazanılabilen elmaslar. Yani işte büyük YouTuber'ların çekilişlerine girerseniz elmas kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim de çekilişim var. İki kişiye toplamda iki gün sonra belli olacak gençler videoda. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.